Arkadaşlar merhaba. Bir hareketli video ile daha beraberiz. Şimdi arkadaşlar bazı şeylere değineceğim. Mesela ney sayısına, ney çeşitlerine. Biz büyük la'ya neden büyük la diyoruz? Mansur ney demiyoruz. Veya küçük la denilen bir la var mı? Biz piyasada işte sahnede çalarken neylerin tonunu söylerken hangi şekilde söylüyoruz? Onlara değineceğiz. Çünkü bazı arkadaşlar bu klasikçi, hani hucu, hu hu diye üfleyen arkadaşlar var ya, hani parasız ney dersi verilmez diyenler. <laughs> Onlar kendileri aklı sıraca böyle yorumlar yazıyorlar. İşte hani dalga geçiyorlar, gülüyorlar falan. Hani, ha büyük la dedi, küçük la dedi. Hani Mansur demedi, Nısfiye demedi diye kendilerince dalga geçiyorlar ya. Şimdi o arkadaşları sahneye aldığımız zaman, işte bir eser çalınacağı zaman önlerinde nota yoksa böyle hani tavana bakan, yere bakan arkadaşlar var ya, <laughs> o arkadaşlardan bahsediyorum işte. O arkadaşlar böyle gülerek falan yorum yapıyorlar. Şimdi o arkadaşlara şunları söyleyelim. Biz hiçbir videomuzda, eski videoları izleyenler bilir, hocayız demedik. Ney dersi veriyoruz demedik. Para ile zaten hiçbir işimiz yok. Ama bir de şöyle hocalar var dedik, hani klasikçi, böyle hu bismillah işte diye konuya başlayıp beyaz gömleği giyip Allah yazılı yüzükler takan hani hocalar var ya, mesela yorumda sorarsınız, şuradan bastınız hocam dersiniz, ses olarak cevap vermez. Ama şu neyi ne kadar, o neyi nereden alayım diye sorduğunuzda, yani işin içine para girdiğinde hemen ne yaparlar? İşte özelden bilgi verilecek. Şu telefondan arayın. Niye? Çünkü işin içinde para var. Hani satacak adam, satacak yani. Ha, biz onlardan olmadık. Biz onlardan değiliz. Biz bir şey satmıyoruz. Bir şeyin de dersini vermiyoruz. Ben piyasa müzisyeniyim. Dediğim gibi hoca değilim. Daha önceki videolarda da bunu defalarca söyledik. Klasik tavırla öğreten, gerçekten öğreten hocalar YouTube'da var dedik. Onları dinleyip izleyebilirsiniz. Klasik tavırla öğrenmek istiyorsanız dedik. Yani bu klasik tavırın dışında diğer tavırları kabul etmeyen, piyasa müzisyenlerini kabul etmeyenler benim videomun altında dolaşmasın. Benim videolarıma girip bakmasınlar. Gizli hayranlık beslemesinler. Yani açıp gizliden gizliye Ahmet Kaya gibi olduk. Yani açıp gizliden gizliye dinleniliyoruz, izliyoruz ama yoruma gelince yorumda giydiriyor arkadaş aklınca. Neyse. Şimdi arkadaşlar biz sahnede işte solist bize la okuyacağı zaman dönüp şey demiyor. İşte Mansur okuyacağım.
Demiyor. Ya da işte kız okuyacağım, kız neyden çalın, süpürde çalın, nısfiyeyi kullanın demiyor arkadaşlar. Bize ne diyorlar? Tonları söylüyorlar. La ise la diyorlar. Si ise si diyorlar. Biz ne yapıyoruz? Şarkının gidişatına bakıyoruz. Büyük la'la çalacağımız şarkı mı yoksa bizim piyasa ağzıyla piccolo la ile çalacağımız, yani küçük la ile çalacağımız bir şarkı mı? Ona bakıp ona göre seçiyoruz. Şimdi hemen şöyle neyleri gösterelim. Bakın. İki tane set var burada. İki çanta set var. Gördünüz mü? Yani bu şuradaki büyük la, şuradaki küçük la. Bir de küçük si'nin olması lazım. Yani sizin nisfiye bizim piccolo veya bizim küçük dediğimiz sizin nisfiye dediğiniz si'nin de olması lazım. Sadece bende o küçük si yok. Küçük la'ya kadar görüyorsunuz. Aa, şaşıracaksınız. Hayret bir şey. Si bemol diye ses bile var. Do diyez var. Fa diyez var. Sol diyez var. Ne kadar ilginç değil mi? Hani sadece kız ve Mansur neyden ibaret değilmiş neyler. Aa, nasıl hayret verici. Gördünüz mü? Yani biz piyasaya giderken şöyle hani sizin alamayacağınız bir kadar. Şunun fiyatı 6000 lira, 7000 lira şu cihaz. Biz böyle cihazlarla sahneye gidip böyle çantalarla, ekipmanlarla sahne yapıyoruz. Sonra gelip bize işimizi öğretiyorlar. Olsun. Dediğim gibi o arkadaşlara dediğim şey şu, hani 70 yıldır siz insanları neyden soğuttunuz? Ney sazı bilinmez hale geldi. İcra edecek kimse kalmadı. Biz modern tavrımızla, yenilikçi tavrımızla ülkenin yarısına neyi öğrettik? Şimdi 2000 kişiye yakın genç insan, genç veya işte normal yaşlı insanlar, orta yaş insanlar bizim sayemizde neyi tanıyıp neyi edindiler, evde neyle haşır neşir oluyorlar. Bize videolar atıyorlar. Yani sizin 70 yılda yapamadığınızı biz 2 yılda yaptık. Saygılar o klasik hucu kitleye gelsin saygılar.